Bu mu? Abi.
Yeni bir videoyla karşınızdayız. Castle oynayacaktım ki adam Scarf aldı ve yola gidiyor. Koridora gidiyor. Ben de Glaive almayı düşünüyorum o zaman. Ya da Taka oynayabilirim. Bu oyun Glaive oynayalım. Taka'yı bir önceki oyun oynadık. Koşka. <laughs> Koşka. Koşka hiç oynamadım neredeyse. Zaten kristal gücü bir karakterimiz var. O yüzden biz Glaive oynayalım. Glaive alıyorum. Kilitliyorum. Glaive'in pasifini okuyalım bir. Glaive oyundaki en korkulu. Nereye fırlatacak ki? Güzel güzel. <laughs> Sadece pasif hakkında o bilgi vermiş bize. Sıkıntı yok. Birinci yeteneği <clears throat> hareket hızı kazanarak belli bir mesafe atlıyor ve adamı geriye doğru itiyor dediğimiz zamanda evet, adam oyundan çıktı. Neden kabul ediyorsun oyundan çıkıyorsan bilmiyorum. Black Smurf bizi oyuna davet etti. Lonca'danız belli ki mesaj yazacaktır şimdi. Casual please yazalım. Hi. O bir şey demeden. Normal oyun diyorum. Ranked or casual dedim. Şimdi görür. Normal maç dedim. Tekrar diyelim. Görmedi herhalde. Gördü. Hemen bir de gülelim. Bir önceki videomuzda kartlar hakkında bilgi vermiştik. Buradan arkadaş ekleyip silebilirsiniz. Onlar topluluk var. Burada lonca var. Lonca ve takım hakkında da isterseniz bir video çekerim. Bu lonca benim katılmış olduğum lonca. Üye sayısı 50 ve şu an 50 kişi var. Yavaş yavaş seviye atlıyoruz. 16. seviye olduk. Herkese açık. Üyelere buradan bakıyoruz. Ben buradayım. Nasıl ödüller ve ödül kazanıyoruz. Bu çok önemli bir şey. Sezon sonunda kaçıncı seviye olduysak ödül kazanıyoruz. Örneğin 90. seviye bir loncamız varsa 15.000 Glory'nin yanında 9.000 buz kazanıyoruz. 9.000 dedim, özür dilerim. 900 buz kazanıyoruz. Oyunun sesini bir tık daha kıstım. 900 buzla bir karakteri açmak için veya bir kostüm için size yeterli.
Kupalar yeni çocuk. Henüz yeni. Pek bir kupamız yok ama olacak inşallah. Eminiz. Emin adımlarla ilerliyoruz. 16. seviyeyiz. 99. Evet. Maç bulundu. Kabul ettik. Castle alsam bakalım yola gidecekmiş. Glaive alalım. Ama değiştirdi. Bu yola gidecekmiş. Biz Catherine alabiliriz. O yola gidecekse bugün Catherine oynayalım. Gezinme. Evet, destek karakterimizi aldık. Kusursuz Catherine. Karşıda Black Feather, Ringo ve Koşka var. Ah, oyunu iyi sürecek gibi bakalım. Güzel gidecek de karşıda destek karakteri yok. Hangisi kasar bilmiyorum. İki saldırı gücü, bir yetenek gücü var karşıda. Ben hemen Iron Guard kağıdı ve mayın ile oyuna başlayayım. Scruffle'ın düşman mavi öğesi görürsen kalkan inşa edersen zırh red bronze. <laughs> Pratik bir bilgi vermiş ipucu kısmında. Kırmızı görüyorsan diyor item kısmında direkt zırh kas. Hemen Iron Guard'ı aldım. Scout Trap'ı aldım ve gidiyorum.
The battle for the Halcyon Fold has begun.
Arkadaşımız lütfen AFK olmasın rica ediyorum, hemen gel. Hemen gel. Gel. Kop gel. Hemen ikinci yeteneğimi açtım. O gelmeden biraz dürtüyorum. Az kalsın kesiyordum. Onu da kesiyor. Hemen buradan diğer orman yaratıklarına devam ediyoruz. Bunu da kessin. Onu da kestik. Hemen bunu kesiyoruz. Bunları kesiyoruz. Hayır, yanlışlıkla aldım. Almamaya özen gösterin. Zaten Iron Guard'ımız var. Hemen aşağı iniyorum.
Şuraya mayın koyuyorum. Adam buraya mayın koymuş. Ben de buraya mayın koyuyorum. Bir can alıyorum. Tanklaşmak için ve mayın alıyorum. Üşenmeden. Çok güzel. Buraya da bir mayın bıraktım. Evet, onu da aldık. Direkt Warhorn çıkmayı düşünüyorum. Savaş. Adını unuttum. <laughs> Aklıma gelmedi. Yok artık. Borazanı gibi bir şey. Hızlanmamızı yarıyor ve can da veriyor. Tüm takımın hızlanmasına yarıyor. Adamı gördük. Hemen ona doğru gidiyorum. Yakalayabilirsem yakaladım. Keseriz. Çık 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 çık. Beni de keserler. Şu anda tanklaşmadım henüz. Hemen kaçıyorum. Ah, kalkanım gelse ölmezdim. Karşıdaki Ringo da mobil olduğu için hemen geldi. Warhorn'a Dragon başını aldık. Dragon Heart. Başı derken daha doğrusu <laughs> ejderhanın kalbini alarak oyunumuza devam ediyoruz. Kalkanı yükselttim. Beni bekle. Para kazanamadım sayende. Şimdi oradakine vuramam diye hemen bekliyorum biraz. Hemen bunu alalım. Aldık onu da, hemen şunları alalım. Sonra aşağı inelim. Diyecektim. Buradakiler yok. Bildiğiniz yok. Aha, mayın buldum. Hemen patlatalım mayını. Yemleyecek şimdi o onu. Biz de öldüreceğiz. <laughs> Tabi öldüremedik.
Mining has begun.
Pot içiyorum. Hasar aldık fazlasıyla. Ayakkabı almış herhalde. Yine öldüremedik. Yine bir şey yapamadık. Kurulun itemlerine bakacağım birazdan. Merak ettim, evet. Şurayı alacaklar.
Buraya alalım. Lorduna dikkat et madem. Hayır.
Your team captured one of two minion mines. Allied minions are now stronger.
Nerede buradaki yaratıklar ya? Hiçbir şey yok. Yeter ki öldürsün, bırakacağım ya.
Allied hero killed.
Ayakkabı alalım, hiç şey yapmayalım. Direkt ayakkabı çıkalım. 2 tane, 3 tane de mağaza. Hemen karşı ormana geçelim. Kule gitti. Oyun gidiyor neredeyse. Kuleden de tek kule olsa keşke. Öldüremedi. Öldü hatta.
Allied hero killed. Calm down.
Bilmiyorum tek başına ne yapıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama kasılsa bari. Yolu aldı benden.
Team collected some gold.
Şuna ilk vuruş yapalım. Şuna da ilk vuruş yaptığımızdan emin olalım. İlk vuruş yaptığımızda o kesince can alıyoruz. İtemimiz sayesinde o kağıt. Pot içmem lazım. Şurada mayın var mı diye kontrol ediyorum. Evet. Bari bu sefer bir şeyler yapın ya. Rica ediyorum.
Allied hero killed. Enemy is impressive. Allied hero killed. Enemy is impressive.
Yok takım, neden yol bırakırsın ki ya? Bilmeyen adama yol bırakırsın ya. Şunu alalım.
3 tane pot alalım, gidelim. 6 level olamadık yani oyun 7. dakikasında. Bay bay.
Enemy team stole a minion mine. Your minions have been
Adama bak. Ölme, rica ediyorum, ölme.
Allied hero killed.
Şuna dal, şuna dal, şuna dal.
Unbeatable.
O ne ya? O ne ya?
You have been killed.
<laughs> Sadece Aftershock'u almış.
Aced.
Aftershock almış, zırh almış.
Allied turret destroyed.
<laughs> Kasmış ya. Bizim bana destek salmayın. Boşuna destek oynuyoruz biz. Gerçekten gereksiz. Bana göre. Ben oynayamam yani. Ben ya yol ya orman. Yol demeyelim şuna, koridor. Yol hoşuma gitmiyor nedense. Öldürsünler, paralarını alalım. Öldürsünler.
Your team captured one of allied
Tek sevdiğim özelliği şu para olayı ya. Tabi kasamadık henüz. O da ayrı bir şey ya.
I am
İkisini de alsınlar.
Of course.
Rica ediyorum. Manam yok Allah'ım.
Allied hero killed. Allied hero killed.
Yok artık usta. Yok artık usta. Adam benden hızlı. Yeteneklerimden hızlı.
Ne kasmış bu item ya? Ya Allahsız ya.
Enemy team collected from gold mine.
Biz neden kaybedip duruyoruz ya? Teamfight'ları. Bir adam öldürün beyler. Oyunu kazanacağız. Baba baba nereye attı? Bak bak bak. İyi izleyin ama. Ben kaçar. Hadi.
Hero killed.
Ölmeyeceğim artık, yeter.
Enemy is getting ridiculous.
Hadi görüşürüz. Surrender'ı da verelim. Teslim olamıyoruz. Ha.
Impressive.
Takılalım biz. <laughs> Bildiğin fuck yani ya. Bildiğin fuck ya. Çıkalım şuradan. Arkadaş çok noob ya. Lanet olsun. <laughs> Şuna bak.
Enemy is getting
Düşmanın saçmalıyor. <laughs> O nedir ya? Saçmalıyorsa kaybetmesi lazım değil mi beyler? Yanlış biliyorsam söyleyin. Hadi gel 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 bari gel. Şurada dur sadece, yeter.
Allied turret destroyed.
Düşmanın engelli. O ne ya? Yok artık, sen öyle yetenek yemiyor musun? Uf, nerf beyler, nerf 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 nerf. Nerf. Oh, adamın aldığı bariyer benim verdiğim her şeyden fazla. Alayım ikili. Evet alayım, bence de o alamayacak.
Enemy hero.
Aldı beyler, aldı aldı aldı.
Enemy shut down.
Of, çık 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 çık.
Allied hero killed.
Çık oradan çık. <laughs>
Allied hero killed. Enemy is kind of a big deal.
Nereye geliyorsun usta?
It's not like they can escape.
<laughs> Üstüme üstüme geliyor, kesecekmiş gibi ya. Yok yere öldük ya, onlar ayrı bir şey beyler. <laughs> Neyse, sinirlendim. <coughs> Cidden.
Hadi gidelim. Catherine nasıl oynanmaz videosu çektirdiler bana resmen ya. Bu videoyu atacağım. Ben yine Catherine videoları çekerim size yeni. Bu adamlarla olmaz yani. Bilen adamlarla ancak destek oynarım.
Gold mine is almost.
Aha yukarıda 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 yukarıda.
Allied hero
Ve çok güzel öldürüyorlar ya.
mine.
Ne kadar kolay öldürüyorlar da daha doğru da. Çık hadi çık.
Allied hero killed.
Ben kaçayım bari. Vay ben ulti yedim. <laughs> Helal benim kardeşime ya. Verebiliyor muyuz artık resmen? Evet, 5 saniye kalmış beyler. 23'e 2. Adamlar bu kadar bilmiyor olsun. Utanmasalar kabul etmezler. Iskalayacaktı onu. <laughs> Hadi gidip ölmemeye çalışalım. Geldim bebeğim, geldim. Çat. Canımı indiriyorlar ha.
Allied hero killed.
Bana ulti atmaktan sakın artık usta. Sakın. Niye öldüm ya? Versenize. Teslim ol. Zamanımızı çalıyorlar. Alsınlar, bırak bırak alsınlar. <coughs> Dur ulti atayım. Aha. Onu ben öldüreyim, durun. Oh, adam kestim. 988 altın verdi beyler adam. 988 söylememe gerek var mı? 988 altın. O ne ya? Ciddi ciddi. Tartışalım mı? <laughs> Neyse gerek yok. Çok kötü oyuncular. Sağ olun izlediğiniz için. Bakalım bir kart çıkmış mı? Kart bulundu yazdı. 15. level olduk. Karta bakalım hep beraber. Ne sizce? Bence yaygın. Hadi bakalım. Aman. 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 Nadir geldi. Bir destansı falan alaydı neydi? Kaş kadının kartı. Tamamdır. Sağ olun beyler.